Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Ferit Yağız. Ee, Yağızlar Yapı Malzemeleri, Yağızlar Yapı Market'in e, ortağı ve yönetim kurulu başkanıyım. E, yerimiz otogarın orada e, yapı malzemeleri ticareti yapıyoruz. İşte seramik e, malzemeleri.
Kocaeli Ticaret Odası'nın ana organizatörü olduğu İNTEMAK iki bin on beş fuarındayız. Fuar hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi fuar hakkında bizim İzmit'te e, fuarlar e, çok gelişmedi. İnşallah bu sefer <laughs> başarılı olacak. E, biz de ilk defa böyle bir organizasyona katılıyoruz. Katılma nedenimiz de aşağı yukarı biz üretici firma değiliz, biz satıcıyız, e, yapı marketiz. E, İzmit'in fuarlarının gelişmesi, e, özellikle İstanbul e, bu işi e, daha fazla kaymağını yiyor ama bizim İzmit e, algıda büyük olduğu halde algıda yer, hak ettiği yeri alamıyor. E, biz de bu konuda e, kendi payımızda e, bu işe katılalım. E, bizim ticaret odası da e, son zamanlarda bu konularda aktif hizmet yapıyor. E, hem biz de bu olaya işte katkı yapalım dedik, katıldık. İnşallah bu sefer iyi olacak. E, bir hareket görüyoruz. E, herhalde olacak diye düşünüyoruz.
Teşekkürler. Bölgemizde düzenlenen fuarların firmalarımız üzerindeki etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, valla şimdi herhalde iyi olur ama e, işte dediğim gibi buraya kadar bunları çok başarılı parametrelerimiz yok elimizde ölçecek. E, ama e, her bir şeyin azmin sonunda bir başarı olacaktır. Bu sefer iyi bir şeyler olacağını düşünüyorum. Sonuçta reklamın iyi kötüsü, kötüsü olmaz. E, reklam zaten iyi bir şey. E, fuarlar da bu konuda e, halkla buluşulacak bir yer. E, ben şahsen iyi olduğunu düşünüyorum. Yani bu konuda mutluyuz.